Merhaba arkadaşlar, bugün PES oynuyoruz. Bugün girişimiz bir farklı oldu da olsun. LC Lens. Biz onlardan güçsüzüz. Önce bu adamlarına bakalım, inşallah Neymar Messi çıkmaz. Yoksa direkt oyundan çıkacağım. Ya Messi falan yokmuş, yeneriz. İyi tişörtleri ayarlayalım. Onlarınki kırmızı, benimki de bu olsun, tamam. İlerle diyelim. Arkadaşlar saatin 3'ünde çekiyorum olursa sabaha doğru gelir. Bugün günlerden değil ki. Dur bir dakika. Nerede yazıyor lan? 8 Kasım Salı. Tamam. Başlayalım. Lan. Pas. Pas attık. Bir de onu attık. Emre. Daha demin Beşiktaş'la bir şey yaptık. 3-0 yendim. 2 Emre attı. Gol. Çok güzel başladık. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Lan gol yeme. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Devam edelim. Ersin. Emre nereye koşuyorsun Emre? Pas hatası.
Top kaçtı. Ona ayağım değmişti ya. Top iyi sürüyorlar. Korner. Tövbe tövbe estağfurullah. Nereye atıyorsun oğlum? Kim attı bunu? Gol. Beşiktaş 1-0. 2-0'mış. Güzel, devam edelim. Arkadaşlar Beşiktaşlılar bir ne mutlu Türk'üm diye ne yazsın. Çünkü 9 Kasım'da geçtik. 9 Kasım nereden çıktı? 29 Ekim'e. Beta Adem diye kanalımız vardı. Onu iptal ettik. Bu telefonumuza atadık. Bu YouTube'a atadık. 29 Ekim'de bir şey atmıştım. Onu hiç kimse şey yapmamıştı yani. Kardeşim falan, nasıl diyeyim ya, kardeşim yapmıştı bir tane. Yani hiç oylama olsa bile almıyoruz. Orada bir de üstüne üstünlük daha çok abonemiz var. 16 abone yani. Bunun daha fazlası. Bakın ben bunda da dün abone kazandım arkadaşlar. Bir abone. Yani öyle. Kardeşim 5-0 yendi. PSG. Onun videosunu attım. Adamlarda Messi falan vardı.
Onu attım, ondan kazandım. 622 izleme aldık. Bayağı güzel. Sen kimsin Allah aşkına? Emre. Allah'ım nereye çıkartıyorum? Ben şöyle yapıyorum. Sen nereye atıyorsun? Çok geç gittik. Tüh. Kalecinin kafa kırıldı ha. Ben olsam faulümü isterdim. Kaleci faulü. Adamın kafa yarıldı. Gol.
The attendance for this match was 70,987.
Bir de Emine bir de atarsa saygıya basacağım. Onda da asker selama veriyor. Benim bildiğim yani. Kim? Samba. İyi değil bu kaleci. Ben sevmiyorum. Kendi başına mal gibi oynarsan olacak zaten. Bu oyun paslaşarak oynanır. Öyle kendini süreme. Offside.
On the field, number 3. Coming on to replace him is number 18, Alexis Claude Maurice.
Allah! Aynısını daha demin de yaşadıydım ben. Aslında 6 golüm vardı. 2 tane direğim vardı. Ama 4 diye bitirdim. Hatırlamıyoruz. 3 pardon. Hatta 5 bitirecekmişsin. 5-0. Ekranını çekseydim gösterirdim.
2 added minutes has been indicated.
90 dakikanın sonu. Lan yine mi offside? 2 offside'ımız oldu. Ben vallahi 5-0 yapmadan gitmem abi. Bitti. Yendik. Arkadaşlar ben durun bakalım. Onlar topu daha çok almışlar. %51'lik topa sahip olmalar var. Bizim %49. Bizim bir şutumuz var. Onların bir şutu var. Bizim 8. Kaleye bulunan şutlar. Onlar 0. Bizim 4 tane arkadaşlar. Faulimiz bizim 3 tane faulimiz var. 0 tane onların. Offside bizim 2 tane. Onların 0. Köşe vuruşları bizim 2, onların 0. Serbest vuruşları 0, onlarınki 3. Bizim paslar daha yüksek 76, onlarınki 38. Başarılı pas bizim %66, onlarınki %35. Yani onlarınki neredeyse. Bakın bizimki 10 düşük. Onlarınki 5, 6, 7, 8, 3 düşük. İyi. Ortalar 2 ilk takımda da yok. Top kesme onların 5, bizim yok. Top çalma bizim 13 tane. Onların 2. Kurtarış bizim 0, onların 2 2. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bu video birazdan gelir.